IFAT kapsamında gerçekleştirdiğimiz Tea Talk görüşmelerinin bu seferki konuğu Doğuş Vana'dan e, makine mühendisi İbrahim Zağralı. Kendisine hoş geldin diyoruz. Kendisinden e, çevre teknolojileri konusunda ve kendi üretim alanları konusunda bilgi almak istiyoruz.
Hoş bulduk.
Kısaca Doğuş Vana'dan bahsedebilir miyiz İbrahim Bey?
E, Doğuş Vana e, ülkemizin önde gelen vana imalatçılarından e, bir tanesi. E, altyapı sektörünün, çevre teknolojileri e, sektörünün e, önemli paydaşlarından bir tanesi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İzmir'de kurulmuş bir firma. E, vana imalatı gerçekleştiriyoruz. E, ağırlıklı olarak e, otomatik kontrol vanaları, e, büyük çaplı e, vanalar e, ve çok geniş bir ürün yelpazesiyle e, ülkemizin altyapı sektörüne, e, devlet su işleri, e, belediyeler ve büyük idarelerin e, altyapılarında bulunan e, bütün yatırımlarını karşılayacak bir ürün yelpazesine sahibiz Doğuş Vana olarak.
Ee, uluslararası işbirlikleriniz veya temsilcilikleriniz var mı bu alanda?
E, üretimin tamamını biz e, Manisa'daki Manisa Organize Sanayi Bölgesi'ndeki fabrikamızda gerçekleştiriyoruz. Tamamıyla yerli üretim yapıyoruz. E, yurt dışında e, otomatik kontrol vanaları konusunda çalıştığımız bir firma var. Onlarla e, beraber çalışıyoruz. Hem bizim ürünlerimizin onlar kanalıyla satışı hem de onlardaki e, bilgi birikimiyle beraber e, faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Evet, fuarda gördüğüm kadarıyla Doğuş Vana'nın ne iş yaptığını anlamak açısından çok güzel ürün örnekleri var. O ürünlerle ilgili biraz detay bilgi verebilir misiniz? Yani büyük vanalar çünkü sonuçta bunlar. Vana deyip geçmeyelim. Çoğu görünmüyor tabii değil mi bu vanaların?
E, şi, haklısınız.
Evet.
E, vana dediğimiz zaman e, güncel hayatta hepimizin işte evimizdeki musluk veya apartmanındaki girişinde bulunan bir vana ötesinde görme şansına sahip değiliz.
<laughs> Evet.
E, bütün idarelerin e, kullanmış olduğu vanaların çok çok büyük kısmı yer altında veya özel odaların içerisinde. Dolayısıyla evet, normal bir vatandaşın günlük hayatında bunları görmesi mümkün değil. Ama İstanbul gibi bir şehri düşünürseniz, İstanbul'a su getiren ana hatlardaki vanalar iki metre, iki buçuk metre, üç metre çapında vanalar. Dolayısıyla e, bunlar büyük ürünler. E, biz de Doğuş Vana olarak e, iki bin altı yüz milimetre, iki nokta altı metre çapına kadar e, vanalar e, üretiyoruz.
Üretiyorsunuz.
E, fuarlara da imkanlar çerçevesinde mümkün olduğunca daha büyük, daha özel ürünler getirip sergilemeyi amaçlıyoruz ki e, bu konuda e, görmeyenlerin veya bu konuya çok iyi, içinde olmayan insanların da bir fikir sahibi olması açısından.
Evet, onun farkındayım. Peki vanaların e, Fonksiyon açısından baktığımız zaman ya da büyüklük tabii ki önemli bir ölçü ama e, biraz bir makine mühendisi olarak e, daha açıklayıcı birkaç şey söyleyebilir misiniz?
Evet.
Vanaların fonksiyonları, özellikle bu büyük vanalar tam olarak fonksiyonları nedir? Ve bu fonksiyonu yerine getirmek için ne gibi üstün özelliklere sahip olmalılar?
Evet, şimdi vana dediğimiz ekipman, akışkanı kontrol eden ekipmana biz vana diyoruz. Ee, buradaki aslında kritik kelime kontrol.
Kontrol.
Akışın neyini kontrol edeceğiz? En basitinden işte evimizde kullandığımız bahçedeki bir musluk bir açma kapama vanasıdır. E, dolayısıyla bugün bütün vana imalatçılarının üretmekte olduğu vanaların çok büyük bir kısmı, belki yüzde sekseni açma kapama vanasıdır.
Evet.
Yani bu şehrin ana vanası da olabilir, arıtma tesisinin girişinde veya depo çıkışındaki bir e, vana da olabilir. E, bu vanaların e, çok büyük bir kısmı açma kapama vanaları. Bunun dışında e, vana e, dediğimiz kategori içerisinde işte check valve'ler yer alıyor. Bunlar çok önemli. Pompa istasyonlarında pompa durduğunda akışın geri gelmesini engelleyen, suyun geri akmasını engelleyen check valve'ler var. E, hava vanaları dediğimiz bir vana tipi var. Bunlar e, siz boru hattına su doldururken veya boru hattındaki suyu boşaltırken sistemin bir şekilde içeriye hava alması veya havayı tahliyesi için kullanılan e, vanalar. Kontrol vanaları olarak tabir ettiğimiz çok geniş bir aile var. Kontrol vanalarıyla özellikle e, şehirlerde veya e, basınç e, dengesinin kurulması gereken özel sistemlerde basıncı ayarlıyorsunuz. E, diyelim ki bir kaynağınız var. E, kaynaktan gelen suyu direkt şehir şebekesine verdiğiniz zaman çok yüksek bir basınç olacak. Bu bütün sisteme zarar verecek. Dolayısıyla burada bir basıncın düşürülmesi gerekiyor. Bunu yapan özel basınç düşürücü vanalar var.
Yani elektrik sistemine benziyor bir anlamda.
Kesinlikle, kesinlikle basıncı ayarlayabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Suyun debisini ayarlayabildiğiniz vanalar var. İşte suyun sıcaklığını ayarlayabildiğiniz termostatik vanalar var. E, vana ailesi, vana kavramı çok geniş. Akışkanın e, kontrolünde kullanılan temel ekipman.
Evet, siz e, neredeyse yüzde yüze yakın bir yerli üretim yapan kuruluş durumdasınız.
Evet.
Kendi vanalarınızın e, teknolojik üstünlükleri hakkında birkaç şey söylemek ister misiniz? Son tahlilde vanaların belli bir olmazsa olmaz bir standardı var değil mi söz konusu?
Evet, doğru.
Çünkü bizim vanamız iyi açılmıyor veya kapanmıyor diyemezsiniz veya basınç ayarlarında e, açık noktalar olmaması gerekir tabii ki.
Yani şimdi kesinlikle e, vanaların tamamı e, standartlara tabi. E, uluslararası standartlar, bunların T S altında normlaştırılmış, T S standartına dönüştürülmüş e, olanları var. Dolayısıyla biz imalatçılar olarak e, bu standartlara uygun imalat yapmak durumundayız. Bunun dışında da e, altyapı sektörünün temel oyuncuları diyebileceğimiz devlet su işleridir. E, büyük şehirlerin e, su idareleridir. İSKİ'dir, ASKİ'dir, Gaziantep'te de gaz, e, Gaski'dir, İzmir'de, Manisa'da Maski, <laughs> İzmir'de İSSU.
Manisa'da maske.
Bir de bu idarelerin kendi özel şartnameleri var. Gene standartların paralelinde, standartların üzerinde belirlemiş oldukları bazı nitelikler. Biz bu şartnamelere uygun olarak üretim e, gerçekleştiriyoruz. Doğuş Vana olarak bizim özelliğimiz e, özellikle kontrol vanalarında çok iddialıyız. Yani e, Doğuş Vana'nın e, üretime başladığı, e, ticari hayata başladığı günden bu yana Doğuş Vana kontrol vanaları konusunda Türkiye'de e, sektörde lider bir firma. Bugün baktığınız zaman e, ülkemizin çok kritik projelerinde, çok kritik tesislerinde Doğuş Vana'nın kontrol vanalarını e, görüyorsunuz.
Tebrikler.
E, aynı zamanda diğer e, bir özelliğimiz bizim, e, belki diğer imalatçılardan farklı olan çok yük bas, e, yüksek basınç sınıflarında da imalat yapabiliyoruz. Özellikle ülkemizin e, belli kesimlerinde, işte bu e, Doğu Anadolu veya Karadeniz bölgesinde e, kaynağın çok e, derin bir havzada, yerleşimin çok yüksek kotta olduğu bir e, uygulamada e, sizin çok yüksek basınçlı pompajlar kullanmanız lazım.
Aşağı, evet.
Burada da bu basınç e, basınca dayanacak yüksek basınç sınıflı vanalara ihtiyacınız var. Doğuş Vana olarak bu konularda da çok iddialıyız.
Pompa kısmında yoksunuz değil mi?
Pompa üretimimiz yok. Sadece biz e, vanadayız. Pompa tabii sektörün e, olmazsa olmazı bir bileşenidir kesinlikle.
Olmaz olmaz, evet. Evet. Yani ikisi eş zamanlı önem taşıyor değil mi? Böyle bir sistemde alt havzalardan üst havzalara su çıkarma söz konusu olduğunda.
E, şimdi tabii ki şimdi bir e, pompa istasyonu dediğimiz bir yapıyı kuracağınız zaman buradaki temel bileşen pompa.
Evet.
Şimdi bu pompanın da e, fonksiyonu yerine getirebilmesi için pompanın emiş kısmında ve basma kısmında vanaların, çek valflerin olması gerekiyor. E, bunların çok sağlıklı çalışması gerekiyor. E, aksi takdirde e, istenmeyen darbeler oluşabiliyor. Bunlar sistemde problemlere yol açabiliyor. Dolayısıyla bir pompa istasyonu dediğimiz zaman e, tam anlamıyla bir elektromekanik uygulamadır. Pompa vardır, vana vardır ve bunların otomasyonu sağlayan bir otomasyon enerji sistemi vardır. E, komplike bir çözüm.
Yani özetlemek gerekirse bizim e, gerek kentsel e, alanlarda konutlara, gerekse endüstri alanlarda şirketlere, fabrikalara ulaşan suya gelinceye kadar çok ciddi bir yer altında büyük teknoloji e, söz konusu değil mi?
Evet, evet. Yani şimdi e, şöyle söyleyeyim. E, bizim son nokta işte evimizdeki banyodaki musluk, mutfaktaki musluk veya bir endüstri tesisindeki e, işte o prosese gelen su. Ama bunun kaynağı e, ne bileyim işte melen çayı.
Melen çayından İSKİ alıyor, <laughs> pompa istasyonuna boru hatlarıyla, üç tane paralel iki binlik boru hattıyla İstanbul'a getiriyor. O suyun bir kısmını işte e, suyun bol olduğu kesimlerde buradaki e, barajlara aktarıyor rezervde tutmak için. Yoksa e, günlük kullanım için arıtma tesisine veriyor. O arıtma tesisinde prosesten geçilip işte buradaki arıtmacı firmaların, bu e, fuar, ihtisas fuarında bulunan arıtmacı firmaların, paydaşlarımızın proseslerinden geçip e, belli kriterlere indirgenip içme suyu haline getirip bu sefer şebekeye veriyorsunuz. E, şebeke içerisinde muazzam bir ağ var. Görünmüyor tabii ki. Yani binlerce kilometreden bahsettiğimiz değişik çaplarda, basın sınıflarda e, borular ve değişik vanalar, e, vana bağlantı elemanlarıyla e, evimize kadar geliyor. Muazzam bir e, şeydir yani, ağdır.
Evet, tahmin, ben siz konuşurken ben de hayal ettim, hakikaten öyle. Ama vana anladığım kadarıyla bütün bu gerek su arıtma sistemleri, gerekse atık yönetiminde çok önemli bir e, paydaş durumunda.
E çünkü prosesi onlarla kontrol ediyorsunuz.
Evet, kontrol sistemi sonuçta.
Yani şöyle söyleyelim size, e, bir arıtma tesisi, içme suyu arıtma tesisi. E, bunun girişine bir ayar vanası olacak. Prosesin e, debisine ayarlayacak bir e, vanaya ihtiyacınız var. E, arıtma tesisinin içerisinde proseste değişik havuzlar var. O havuzlar birbirlerine bağlı, proses devam ediyor. Dolayısıyla o geçişleri sağlayan, e, suyu yönlendiren gene vanalar var. E, arıtma tesisinin çıkışında bu sefer depoyu alıyorsunuz. Deponun girişinde vanalar, çıkışında vanalar, pompa istasyonu var. E, dolayısıyla tamamıyla boru, vana ve bağlantı parçalarından oluşan bir sistem.
Evet. Son olarak e, Doğuş Vana'nın gerek üretim gerek ihracat anlamında hedefleri konusunda biraz bilgi verebilir misiniz?
E, Doğuş Vana olarak e, ihracattaki payımızı, ihracattaki ürün çeşitliliğimizi arttırmak istiyoruz. İhracat e, yaptığımız ülke ve pazarları arttırmak istiyoruz. E, bu yönde çalışmalarımız ve uzun projeksiyonlu e, hedeflerimiz var. E, bu doğrultuda, doğrultuda çalışmalarımız devam ediyor. Yurt içinde de <clears throat> gene e, idarelerimizin taleplerini karşılamak üzere e, her geçen sene vana çaplarımızı büyütüyoruz. E, talebe bağlı olarak. E, aynı zamanda e, proseste iyileştirmeler yaparak teslim sürelerimizi e, iyileştirmek için e, çalışıyoruz. Çünkü e, bu sektör e, sipariş bazlı çalışan bir sektördür. Yani bugün bizim altyapı sektöründe bir ürünü rafa koyup stoklayamazsınız. Her idarenin spesifikasyonu farklıdır.
Evet, farklı.
Hepsi farklı olduğundan dolayı e, bazı dönemler, yoğun dönemler, e, şantiyelerin çalışmaya başladığında üst üste siparişlerin gelmesi bu sefer ne yapacak?
E, teslimlerde gecikme neden oluyor. Dolayısıyla Doğuş Vana olarak bizim e, iki sene önce başlattığımız bir proje şu anda bitme aşamasında. Fabrikamızı e, alan olarak hemen hemen iki katına çıkartıyoruz. E, yeni ekipmanlar, yeni e, makine parkımız şu anda geliyor. Dolayısıyla kapasitemizi de arttırıyoruz. Ülkemizin gelişmesine paralel bir şekilde.
Evet, teşekkür ederim. Manisa'da yerleşik bir kuruluş olarak e, biz de tabii gurur duyuyoruz böyle gelişmelerden. Evet, son olarak e, gerek IFAT gerekse çevre teknolojileri e, fuarcılığı anlamında sizi e, izlenimlerinizi hem de bu fuar üzerinde de e, ne kadar müşterilerinizle mutlu e, görüşmeler yapabildiniz onu öğrenmek isteriz.
E, IFAT e, bizim e, Doğuş Vana olarak uzun yıllardır e, katıldığımız e, bir e, fuar organizasyonu. E, biz Doğuş Vana olarak hem IFAT e, e, İstanbul'a katılıyoruz, aynı zamanda e, IFAT Münih e, fuarının da katılımcısıyız. E, çünkü e, IFAT Münih'te olmak, bir Türk firması olarak e, İFAT'ta Münih'te bulunmak e, farklı bir e, bakış açısı gerektiriyor. E, dolayısıyla e, IFAT bizim için önemli. E, Türkiye'de çevre teknolojileri e, alanında e, bizim ürünlerimizi paylaşacağımız, ürünlerimizi gösterebileceğimiz e, yegane fuar e, diyebiliriz. E, belki benzer fuarlar var ama e, bu diğer fuarlar daha çok işin e, sektörün tesisat veya üst yapı kısmına hitap ediyor. Bu anlamda IFAT e, İstanbul, IFAT Eurasia Fuarı bizim beklentilerimizi tam olarak karşılayan, karşılayan bir organizasyon. E, buraya katılmaktan e, memnunuz. E, gelen ziyaretçi portföyü olsun. E, özellikle de e, beklentimiz e, yabancı ziyaretçilerin artması. E, bu konudaki e, çalışmaları da destekliyoruz. E, beklentimiz e, sonraki fuarlarda, gelecek fuarlarda yabancı ziyaretçi portföyünün arttırılması, e, biz e, çevre teknolojileri üreticileri paydaşlarının e, diğer pazarlara ulaşmasına yardımcı olmasıdır. Ben e, teşekkür ediyorum e, gösterdiğiniz ilgi için.
İbrahim Bey, e, gerek bir makine mühendisi profesyonel olarak gerekse e, Doğuş Vana olarak çok e, gerçekten bilgilendirici açıklamalarda bulundunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E, son olarak tüketicilere yönelik bir mesaj vermek ister misiniz sürdürülebilirlik açısından? Çünkü büyük bir emek veriyorsunuz çevre teknolojilerini yaratırken, bu ticari bir iş ama son tahlilde tüketici bilincinin de artması önem taşıyor. Bu konudaki mesajınız nedir? Hem endüstri hem de tüketicilere.
E, tüketici derken bizim tüketicimiz aslında e, İdareler, büyük endüstriyel tesisler. E, sektörde bizim en çok karşılaştığımız e, problemler e, açıkçası e, günlük e, düşüncelerle, bazı belki e, ekonomik kısıtlamalarla, e, daha e, düşük bütçelerle, daha düşük fiyatlarla bazı çözümlere ulaşmak istemeleri. E, bu anlamda da e, zaman zaman e, tabii ki e, performansta, kalitede e, bazı eksiklikler, bazı e, problemler yaşanabiliyor. Dolayısıyla e, şartnamelere uygun, standartlara uygun ürün talep etmeleri ve bunu e, takip etmeleri bizim için e, çok önemli. E, sonuçta bu altyapı e, ürünü almış oldukları altyapı ürünü işte birkaç aylık bir e, ürün değil, uzun yıllar kullanacaklar.
Ürün değil, evet.
Dolayısıyla e, fiyat evet tabii ki önemli ama e, bunun e, ömür döngüsü içerisindeki maliyeti düşünerek e, kaliteye daha fazla önem verilmesi bizim en büyük dileğimiz. E, maalesef e, ülkemizde e, toplumsal veya kamu açısından kalite beklentisi düşük. Bunu geliştirmemiz lazım. Bunu geliştirmemiz lazım.
Evet, çevre korumanın birinci yolu da kullanılan her teknolojinin belli bir standardın gereklerini yerine e, getirmesi önemli dediğiniz gibi. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Yeniden yeni İFAT'larda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.